Ve muhteşem mücadele sonuna geldik. Basın SK takımı adeta medyanın gururu olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Hasan, Kaptan Çağlar ve Ruhi var yanımızda. Önce Ruhi'ye dönelim. Ruhi, klas goller, 2 asist, 2 gol var bugün. Neler düşünüyorsun? Enfes bir golünle kalp yaptın. Amacı neydi?
Amacım kız arkadaşıma gönderme yapmaktı. Öncelikle iki kurlarda yarışıyoruz. Metin Oktay Turnuvası ve RakipBul. İki kurlarda da çok başarılı gidiyoruz. Neyse. Önemli değil, kessinler. Çağlar abinin defansta müthiş katkıları. Adeta Pepe gibiydi. Hasan'ın topu bir kere ayağından çıkarsa çok güzel olacak. Mehmet abinin katkıları çok fazla. Her geleniydi. Yeni transfer Kusi. İnşallah onu da yeni sezonda biz de göreceğiz. Kolay maçtı.
Kusi'nin PSG transferi hakkında neler diyorsun? Onunla da görüşmeleri var.
Öncelikle yıllık 1 milyon dolar oynadığını biliyoruz. Yani üstüne
2 milyon veriyormuş, 2 milyon veriyormuş PSG.
Olabilir. Ama Tarık'ı çok istiyoruz biz.
Tarık'ı çok istiyorsunuz.
Tarık önemli.
Tamam, çok teşekkürler Ruhi.
Teşekkürler.
Ve Kaptan Çağlar dönüyoruz. Kaptan'a muhteşem mücadele.
Güzel bir maç oldu. Keyifli bir maç oldu işin açıkçası. Yani her bölgede oynayan arkadaşlarımız görevini en iyi şekilde yaptı. Ancak tek bugün Ruhi ileride çok vasattı. Yani ileride Mustafa'ya biraz daha eşlik edebilseydi eğer bugün çok rahat bir maç çıkaracaktık ama olsun. Onu da bugün affedeceğiz. Önümüzdeki maçlarda bizi kurtarmaya devam edecek o.
Dahil olmak istiyorum.
Çok teşekkürler kaptan.
Goldik ikisi.
Ve Hasan Hocam var. Hasan Hocam. Klas paslar, kanatlardan bindirmeler, defansa da yardıma geldin. Neler düşünüyorsun?
Valla bugün takım olarak güzel savaştık. Zaten yeni bir takımımız var. Yani gün geçtikçe daha iyi oynamaya başlıyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkürler ediyorum. Yani bugün güzel mücadeleden dolayı hepsini teker teker kutluyorum. Önümüzdeki maçlara daha da iyi olacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyoruz bu yolda. Sağ olun.